Bu dersimizde AutoCAD 2025'teki yenilikleri inceleyeceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Önceki derslerimden birinde AutoCAD 2025'teki yenilikleri incelemiştim. Fakat o videom İngilizce olduğu için bir de Türkçesini yapmak istedim. Şunun da bilgisini vermek istiyorum. Hatch komutunu bu dersimizde işlemeyeceğiz. Bu dersimizde Hatch komutunun dışındaki yenilikleri inceleyeceğiz. Dersimiz çok fazla uzun olmasın diye Hatch komutuna gelen yenilikleri bir sonraki dersimizde inceleyelim. O halde şimdi dersimize başlayalım. Şimdi ilk incelemek istediğim özellik akıllı blok özelliği. Şimdi akıllı blok özelliğini incelemek için çok basitçe bir çizim yapalım. Diyelim ki şöyle bir çizimimiz var. Buradaki çizimleri akıllı blok yapmak için öncelikle şeklimi seçtim veya şekillerimi, artık hangisini blok yapmak istiyorsak B convert yazıyorum. Bakın B, C, O yazdığımda zaten B convert çıkıyor. Space veya Enter'a basıyorum. Şu anda seçili olduğunu gösteriyor. Tekrardan Space veya Enter'a bastığımda şöyle bir pencere açılıyor. Bu pencerede bakın şurada blok ismi var. Blok ismini yeni blok yaptım. Aşağıdan da base point kısmından oluşturacağımız bloğun merkezi neresi olsun? Geometrik merkezi mi kullansın veya biz mi seçelim? Geometrik merkezi kullansın diyelim. Sonrasında aşağıdan convert diyoruz. Daha sonra şeklimi seçtiğimde şu anda bunun blok olduğunu görüyoruz. Peki şu anda bu yaptığımız işlemin normal blok oluşturmadan farkı ne? Bunu da hemen şuraya yan tarafa farklı bir şekil çizip seçtim. Yine B convert yazdım. Space veya Enter'a bastım. Tekrardan Space veya Enter'a bastım. Bu da yeni blok 2 olsun. Aynı şekilde geometrik merkezini kullansın. Convert diyorum buradan. Şu anda buradaki de blok, buradaki de blok. Akıllı blok yapmanın faydalarından bir tanesi aralarında değişim yapılabilir. Yani ben buradaki bloğu çok kolay bir şekilde şuradaki bloğa çevirebilirim. Bunun için de bir replace yazıyoruz. Bir replace, space veya Enter'a bastım. Şimdi benden bir tane veya birden fazla değiştirmek istediğim bloğu seçmemi istiyor. Ben şuradaki bloğu değiştirmek istiyorum diyelim. Şunu seçtim. Space veya Enter'a bastım. Burada değiştirmek istediğim bloğu seçmemi istiyor. Az önce eklemiş olduğumuz bloğun ismi neydi? Yeni blok 2. Bakın şuradaki. İstersen bunu seçebilirim veya buradaki listede eski bloklarım varsa onlardan bir tane seçebilirim. Ben şimdi yeni blok 2'yi seçiyorum. Bakın ne yaptık? Şuradaki bloğu seçmiş olduğum yeni blok 2 ile değiştirmiş olduk. Ctrl Z yaptım. Tekrardan bir replace yazıyorum. Space veya Enter'a bastım. Şöyle iki tanesini seçtim. Diyelim ki şu iki bloğu da farklı bir blok yapmak istiyorum. İkisini seçtikten sonra Space veya Enter'a bastım. Tekrardan bir replace yazıyorum. Space veya Enter'a bastım. Aynı şekilde şuradaki bloğu seçtim. Space veya Enter'a bastım. Diyelim ki bu sefer yeni blok 2 değil de farklı bir şey yapalım. Örneğin benim burada daha önce oluşturmuş olduğum A bloğu varmış. A'ya buradan bir defa tıklıyorum. Şu anda sadece bunu sildi. Bir şey olmadı gibi görünüyor. Ama yeni seçmiş olduğum blok biraz büyük olduğu için ve merkezi farklı yerde olduğu için şöyle aldı, buraya taşıdı. Ctrl Z yaptım. Yani bir replace ile akıllı obje arasında değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi bunları seçtim. Delete'e bastım, sildim. Diğer bir faydasına gelecek olursak şimdi şöyle rastgele bir çizim yapalım.
Ve sonrasında diyelim ki bu çizimi farklı farklı yerlerde birkaç defa kopyalamış olalım şöyle. Şimdi ben çizimlerimi yaptıktan sonra çizimlerimde olan şöyle eş parçaları, yani şunu veya bunu, bunlardan herhangi birini blok yapmak isteyebilirim. Blok yaptığımda diğer şekiller de blok olsun isteyebilirim. Normal blok yapma özelliğinde sadece bunu yaparken Smart Block özelliğinde bir tane şekli akıllı blok yaptığımda bununla eş olan diğer şekiller de otomatikmen akıllı blok oluyor. Bakın şeklimi seçtim. Sonrasında B convert yapıyorum. Space veya Enter'a bastım. Bakın ne yaptı? Diğer bütün çizimleri de seçti. Çünkü diğer çizimler şuradaki seçmiş olduğum çizimin birebir aynısı. Sonrasında Space veya Enter'a bastım. Block name ne olsun? Yeni. Sonrasında convert diyorum. Daha sonra şekillere bakın birer defa tıkladığımda şöyle hepsinin tek seferde seçildiğini, yani hepsinin blok olduğunu görüyoruz. Bunu normal blok oluşturmayla yapsaydık sadece seçmiş olduğum şekil blok olacaktı. Diğerleri olmayacaktı. Ctrl A ile hepsini seçtim. Delete'e bastım, sildim. Activity Insight özelliği. Activity Insight özelliği ile birlikte çizimlerimizde geçmişi görebiliyoruz. Yani yapmış olduğumuz çizimlerde bu çizimi kim yapmış, ne zaman yapmış, ne zaman bırakmış gibi özellikleri inceleyebiliyoruz. Şimdi tabii Activity Insight özelliğini görmek için çizim yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Bir tane rectangle çizdim. Sonrasında dosyamı kapatıyorum. Kaydet diyorum. Sonra tekrardan dosyamı açıyorum. Daha sonra geldim şöyle çemberler çizdim. Ctrl S yaptım. Sonra tekrar kapattım. Tekrardan açtım. Bunu birkaç defa yapalım şöyle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi birkaç defa çizim yaptım, dosyadan çıktım. Çizim yaptım, dosyayı kaydettim, çıktım. Daha sonra diyelim ki ben bu çizimin ne zaman yapıldığını, kimin yaptığını görmek istiyorum. Bakın yukarıda View başlığı var. View'e bir defa tıklıyorum. Şurada Activity Insight var. Buraya bir defa tıklıyorum. Bakın şöyle burada yapmış olduğum işlemler çıktı. Şimdi öncelikle bir tane dosya oluşturmuşum. Bu dosyayı açmışım. Sonra kaydetmişim. Tekrardan açmışım. Kaydetmişim, çıkmışım. Tekrardan açmışım. Kaydetmiş, çıkmışım. Bunu şuradan çarpıya basıp kapatabilirim. Activity Insight'ı buradan açabileceğim gibi dosyamı öncelikle kapatayım şuradan. Az önceki dosyam şuydu. Bakın bir isimli. Şuradaki 3 noktaya tıklıyorum. Şurada View Activity Insight var. Buraya tıklıyorum. Yine aynı şekilde şurada Activity Insight başlığı altında yapmış olduğum değişiklikler burada mevcut. Bunu da buradan çarpıya basıp kapatabilirim. Tekrardan dosyamızı açalım. Trace özelliği. Trace iz anlamına geliyor. Yani çizim yaparken yapmış olduğumuz çizimlerde bırakmış olduğumuz izler diyebiliriz. Öncelikle trace yazıyorum. Space veya Enter'a bastım. En üstte new var. New'e bir defa tıklıyorum. Benden oluşturmak istediğim izin ismini istiyor. Trace 1 kalsın. Enter'a bastım. Şöyle bir şekil aldı. Diyelim ki ben bu çizimi başka birine yollayacağım. Bu çizim üzerinde farklı bir şeyler yapmasını isteyeceğim. Tam da burada trace özelliği çok önemli bir rol oynuyor. Ben diyelim ki bu çizimin yan tarafına şuraya bir yere şöyle rectangle eklemek istiyorum. Bir tane şöyle çember ekliyorum. Hatta diyelim ki işte line'la ne yapalım? Şuradan şöyle Rastgele bir şey yapalım şöyle. Ben diyelim ki çizime şunların eklenmesini istiyorum. Bunları trace özelliğindeyken ekledim. Yukarıdan çarpıya basıp çıkıyorum. Bakın trace özelliğinde yapmış olduğum değişiklikler benim çizimimi herhangi bir şekilde etkilemeyecek. Peki ben bu trace'i tekrardan nasıl açabilirim? Aynı şekilde trace yazdım. Space veya enter'a bastım. Bu sefer new değil de open dedim. İsim şu anda geldi trace 1. Eğer isim gelmezse eklemiş olduğum isim neyse trace 1 olabilir, farklı bir isim olabilir. Onu buraya yazıyorum. Sonrasında enter'a basıyorum. Enter'a bastığımda bakın şöyle trace 1 açıldı ve trace 1'de şuraya çizimler eklenmiş. Yani ben buradan anlıyorum ki burada bu çizimler olması lazım. Veya şuraya bir metin ekleyebilirsiniz. Mesela bunu çizimden sil gibi falan bir metin ekleyebilirsiniz. Daha sonra bu dosyayı birine yolladığınızda o çizimde ne yapmak istiyorsanız yollamış olduğunuz kişiye kolay bir şekilde aktarabilirsiniz. Sonrasında yukarıdan çarpıya bastım. Tekrardan trace yazdım. Space veya enter'a bastım. Delete dersem eklemiş olduğum trace'lerden istediğimi silebilirim. Şöyle trace 1 yazdım. Enter yaptım. Yes çıktı. Enter yaptım. Sonrasında tekrar trace yazdığımda bakın buradan open diyorum. Trace 1 enter yapıyorum. Aşağıda bulunamadı yazıyor. Neden? Çünkü ben az önce o trace 1'i sildim. Bundan dolayı da açılmayacak. CTRL A ile hepsini seçtim. Delete'e bastım, sildim. Trace özelliği de bu kadar arkadaşlar. AutoCAD'e eklenen yapay zeka özelliği. Bakın şöyle en üstte bir tane mesaj baloncuğu var. Oraya tıklayalım. Şöyle bir pencere açılıyor. Şurada aşağıdan çarpıya basıp orayı kapatalım. Şuradan mesajlaşma kısmına istediğim bir şeyi yazıp onun hakkında bilgi alabilirim. Mesela şuraya how to add block yazdım. Enter yaptım. Bakın şöyle adım adım bana blok nasıl eklenir diye bir açıklama yaptı. Eğer burada farklı bir sorunuz olursa şuradan connect diyerek bir temsilciye bağlanabilirsiniz. No thanks diyelim veya no thanks demeye gerek de yok. Şuradan end chat dediğimizde chat'i kapatabiliriz. Daha sonra şuradan çarpıya bastım. Bu pencereyi de kapatmış oldum. Çizim aşamasında herhangi bilmediğiniz bir şey olduğunda hemen şuradan yapay zekaya danışabilirsiniz. Göstermek istediğim son bir özellik var. Bu özellik de haritalar hakkında. Bunun için öncelikle Geo yazıyorum. En üstte çıkana space veya enter'a bastım. Daha sonra şurada map'i seçtim. Daha sonra şuradan adres kısmını girdim. Enter'a bastım. Daha sonra sol taraftan istediğimi seçiyorum. Drop marker here'a tıklıyorum. Next diyorum. Daha sonra şurada koordinat sistemleri mevcut. Buradan hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Artık kullandığınız hangisi ise. Herhangi birini seçtim. Next dedim. Sonra benden bir tane nokta istiyor. Şurada bir yere bir defa tıkladım bıraktım. Geldim şuraya tıkladım. Şöyle seçmiş olduğum bölgeyi buraya ekledi. Burada göstermek istediğim özellik şu. Bakın şöyle yukarıda Esri yazan yere tıklıyorum. İçerisinde farklı farklı modeller var. Mesela Esri Street'i seçtim. Şöyle cadde görünümünü aldı. F7'ye bastım, gridler kapansın. Daha güzel bir şekilde görünsün diye. Esri Light Grey'i seçtim. Şu şekilde aldı. Veya buradan Esri Dark Grey'i seçtim. Şöyle oldu. Ya da buradan Esri Open Street'i seçtim. Şöyle cadde cadde oldu. Bu da AutoCAD 2025'te yeni gelen bir özellikti. Eğer bu haritayı silmek istersem de yukarıdan Remove Location'a tıklarım.
Evet derim. Şöyle eklemiş olduğum haritayı da silmiş oldum. Hatch komutunun dışındaki yenilikleri inceledik. Bir sonraki dersimizde de Hatch komutuna gelen yenilikleri inceleyeceğiz. O halde bu dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.